Ayvalık zeytinyağının lezzetinin dünyaya duyurulması için çalışma başlatıldı. Ayvalık Ticaret Odası Avrupa Komisyonu'na ürünün Avrupa Birliği coğrafi işaret tescili alması için başvuru yaptı.
Ayvalık zeytinyağının Avrupa Birliği'nden coğrafi işaret tescili alabilmesi için adımlar atıldı. Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde yetiştirilen zeytinlerden elde edilen Ayvalık zeytinyağı Türkiye'nin en çok tercih edilen zeytinyağları arasında bulunuyor. Lezzetini iki bin dört yılında Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan coğrafi işaret alarak Türkiye'ye kanıtlayan zeytinyağı şimdi de Avrupa Birliği yolunda. Ayvalık Ticaret Odası'ndan yapılan açıklamaya göre Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin denetiminin ardından rapor hazırlandı. otuz Temmuz'da başvuru yapıldı. Ayvalık Zeytinyağı Avrupa Birliği coğrafi işaret tescili alması için Avrupa Komisyonu'na sunuldu.